Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kan büyüsü nasıl bozulur bunu anlatacağım. Kan büyüsünü bozmak için bu hazırladığımız kağıdı öncelikle üzerine adını, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Ve bunu yaptıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde her şeyin tamamen düzeldiğini göreceksinizdir. Ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Instagram'dan ulaşan tüm kardeşlerimin ücretsiz yıldızname bakımlarını sağlıyorum arkadaşlar. Siz de bu bakımı yaptırmak istiyorsanız dediğim gibi bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirsiniz. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere ayrılanların arasında barıştırma işlemi diye bir yaptığımız işlem var. Bu işlemi anlatacağım. Bu işlem iki kişi ayrıldığında ikisinin arasını bulmak için yapılan bir işlem. Nokta nokta koyduğum yerlere kişilerin adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz. Aynı şekilde karşı tarafında bilgilerini bu şekilde yazıyorsunuz. Ve daha sonra bu kağıdın telefonla ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde olumlu güzel sonuçlar tamamen çıkacaktır ve her şey hayatınızda yoluna girecektir yapan kişilerin. Aynı zamanda bu işlemi yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Sizlere ücretsiz yıldızname bakımlarınızı yapalım. Orada gerçek sorunun, problemin ne olduğunu görelim. Ona göre hareket edelim kardeşlerim. Bekliyorum. Ercüment Hocam Instagram kanalından yukarıda yazdığı gibi.